Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neler aldıklarımı ve neler yapacaklarımızı bugün sizlerle beraber yapacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum biliyorsunuz ki. Yani bir şeyler de görürsün, görürsünüz diye düşündüm. Arkadaşlar öncelikle durun bir dakika. Şunu, şunu seçtim ben. Neyse arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar nasıl diyeyim? Şöyle başlayalım. Ee, ilk önce arkadaşlar neler aldım, neler yapacağız, neler neler öğreneceğiz. Ve ilk görenler beni ilk görenler lütfen abone olsun ve like atsın. Sonra görenler yani ilk beni tanıyanlar lütfen bana arkadaşlık isteği atsın. Onlarla video çekeceğim. Ve parkur yapacağız arkadaşlar. Veya ilk tanıyanlar da öyle yapsın bence. Abone olmanıza gerek yok. Sadece sadece arkadaşlık isteği edebilirsiniz. Bakın burada. Bakın. Jüpiter benim arkadaşım, yani yukarıdaki arkadaşım şu anda hastanede, rapor şeyi falan filan. Onlar var işte, o yüzden onlara video çekemeyeceğiz maalesef. Bu arada sizi çok seviyorum. Ve Defnecuk altı yüz on yedi iki yüz doksan altı her an değiştirebilirim arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Arkadaşlar bu aralar bayağı bir video çekeceğim. Bu sefer cidden yalan söylemiyorum. Cidden artık bu sefer bayağı bir video çekeceğim ve size göndereceğim. Umarım beni seviyorsunuzdur. Bu arada bir gün saat bir on on beş gün sonra saat on ikide canlı yayınımızı annemle yapacağım arkadaşlar. Bu duyurumuzu da duyduğunuz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum ve bu hayat <laughs> yani yeni gelenler, yani benim hesabımı yeni görenler için söylüyorum. Adımı ve kodumu yazın siz. Hem P K X'de oynuyorsanız beraber size video çekeriz. Çok P K X'de oynayan var bu arada. O yüzden bir milyon iki milyon falan kişi seviyor bu P K X'yi. Ama admin sayesinde P P M P P kreatörlükten çıkmış arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu sizce? İ B A N'ıymış onları gö- gönderememiş. Onlar, onun, onun yüzünden kreatörlükten atılmış ve ben şu anda ona arkadaşlık isteği attım. Bu kim ya? Bakın P P M P P. Artık o kreatör değil. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu, bu admin artık bıktım ya adminden. Cidden bıktım. Arkadaşlar böyle bir umudumuz mu kaldı bizim ya? Böyle bir umudumuz mu kaldı sizce? P P M P P niye kreatörlükten atıyorsun admin ya?
Nasıl kız on üç yaşına girmiş, güzel bir sürpriz yapacakmışmışmış. Bu ne ya? Kreatörlerin, diğer kreatörler şimdi çok üzüldü. E ne yapacaksın admin ya, yeter. Yeter. Admin'e, admin'e şikayet edeceğim. Çünkü admin kötü bir insan. Zaten insan bile değil. Çünkü insanları zaten şeyden atıyor arkadaşlar. Bu ne ya? Ben bu hayata nasıl geldim? Ay neyse ya. Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Hasta hasta çekiyorum. Burnum tıkalı. Ama yine de çekiyorum sizin için. Çok, çünkü kaç gündür video atmıyorum. Bu sefer daha çok atacağım. Arkadaşlar çok uzattım videoyu galiba. dört dakikadır konuşuyorum sizinle. Neyse ben uzatmadan videomuza geçelim yapıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bakın ne evleri aldım. Bir tane Marinette'in evini aldım. Kuromi'nin evini aldım. My Melody evi zaten bende vardı. Bunu aldım. Bu evde çok güzel şeyler var. Bir tane de bu evden aldım. Bu evde de çok güzel şeyler var aslında. Bundan daha güzel şeyler var. <laughs> Aslında hemen şöyle oyuna girelim ya da bu arada arkadaşlar bunu alamayanlar evime gir girebilir. Ama şu anda değil tabii. Neyse arkadaşlar biz hemen şöyle geçelim. Evimiz, evlerimize bakalım. Bu evi ben yaptım. Her şey benimle alaka. Yani böyle oda var. Burasında şey var. Umarım yorum atarsınız. Size abone olacağım. G T yapabiliriz isterseniz. G T yapalım. Kalıcı G T yapalım arkadaşlar. Yani birkaç tane, ben size iki tane vereyim. Siz de bana hmm, iki tane verin. Yani aynı kalıcı G T. Neyse arkadaşlar biz şimdi birazcık yemek yapacağız. Ayağımızla yemek yapacağız. <laughs> Neyse arkadaşlar bu kadar gezdik zaten, her yeri gördünüz. İkinci evimiz bu arkadaşlar. Bu evimizde şey, aa, birisi videoya çıktı. İnanmıyorum, ilk defa birisi videoya çıktı. Bilmiyorum ne kadar da şaşırdım. İkinci evimiz ise bu ve çok güzel bir ev. Burada Marinette'nin eşyaları ve her şeyi var burada. Neyse öyle. Burası var. Burası, burada bir tane sanat eseri gibi bir şey var ve burada da bir tane kıyafet var. Burada da bildiğimiz gibi bir şey var. Yani ben bilmiyorum. Burada bir tane kalp gibi bir şey var. Işık veren kalp. <laughs> Arkadaşlar arkada robot var. İnanmıyorum. Nasıl video çekeceğim ben? Neyse. Arkadaşlar bakın. Burada da kalem var. Aa inanamıyorum. Niye onun yanına kalem koy? Aa inanamıyorum. Gökkuşağı. Aa. Diğeri de normal pembe bir tane şey. Arkadaşlar bakın. Aa, tenge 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 tenge. Bakayım. Bu pembe mavi. O pembe mavi çok severim. Ay inanamıyorum, ilk defa pembe mavi çıktı. Ve ben, ve ben doğal renkler seviyorum. Yani mavi ve pembe seviyorum. Arkadaşlar bakın, Umut ayıcığım bile mavi. Arkadaşlar sınıf dostlarımı göstermeyi unuttum ama sonra göstereceğim. Bakın burada çalışma masam var. Burada saçımı taramak için yine aynı şey var. Burada. Buradan da dışarıya görebiliyoruz. Gözetleyebiliriz buradan. Buradan gözetleyebiliyoruz. Arkadaşlar başka başka. Burada bir tane şeyimiz var. Biliyorsunuz bunu zaten değil mi? Bakın arkadaşlar böyle şeyler oluşuyor kendisi. Kendi halime döndü. Neyse. Evet arkadaşlar yani böyle bir şey ve benim kaydettiklerimde ise bu kadar şey var. Bakın bu. Sonra bu. Bunu biliyoruz zaten değil mi arkadaşlar? Bunu yapmayı öğrendik size, size öğret. Oğlum ne aşağı yani. Bu ise gelinlik böyle istediğimiz zaman takabiliyoruz. Hmm, bu, bu da böyle Sky, Sky şeyi. Bunlar herkes biliyordur yani. Bir tane böyle şey. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bir tane böyle My Melody işte yani. Bakın şurasında da My Melody yazıyor değil mi? Evet, My Melody yazıyor. Bakın bu var. Bunu çok beğendim ben. Böyle bir tane böyle farklı kombin. Bir tane de bir tane daha yani farklı kombin. Bu arada erkek kıyafetlerini ve bu yürüyüşü siz önceden almak zorundaydınız. Çünkü bu yürüyüş bana çok özel. Ve burada da uyuma, uyumak istediğim zaman uyuyacağım bir kıyafet var. Oğlum nasıl da burnum tıkandı lan. Neyse. Arkadaşlar biz şimdi nasıl dolaşalım? Böyle mi dolaşalım sizce? Tamam o zaman böyle dolaşalım. Arkadaşlar şimdi öncelikle nasıl diyeyim mesela.
Arkadaşlar bu arada bu gözlüğü takan benim, çünkü benim zaten pop paketim var. Aysel teyze. Video çekiyorum. Arkadaşlar bu arada bayağı bir beğenim oldu. En son yüz seksen ay yüz yetmiş dörttü ya da yüz altmış dört. Arkadaşlar şimdi ise iki yüz iki oldu. İnanmıyorum arkadaşlar, çok beğeni geldi. İnanmıyorum, burada bir banyo var. Burada banyo yapacağım ben. Hadi. Hadi ben aşağıya iniyorum. Bay bay. Allah'ım ne oluyor? Bulup bulup bulup. Neyse. Arkadaşlar. Aa, la, la. Arkadaşlar. Nya nya nya. Arabayla gidelim mi? Aa bu arada şeyleri göstereyim, eşyalarımı. Yeni şeyler aldım. Mesela bu. Bunu eskiden almıştım zaten. Şey güncellemesinde nasıl yirmi Haziran'da yirmi altı Haziran'da falan gelmişti güncelleme. Bakın bu. Yay! Havaya uçtum. <laughs> Bunu daha yeni aldım. Bakın bu müzik aleti. Bu, bu yirmi T L'ye satılıyordu. Ben bunu aldım. Bunu biliyorsunuz. Aa, bunu da yeni aldım. Kalp gibi bir şey yani. Mirhaba doğrudan aldım. <laughs> Bir tane böyle içecek gibi bir şey. Ay ne oldu ya? Bunu biliyorsunuz. Her şeyi biliyorsunuz buradan. Bunu da yeni aldım. Arkadaşlar. Çok iyi ha. Durması ve kayması çok güzel. Ne oluyor lan? O kedicik götürüyorlar. İnanamıyorum. Bir yeni bir kedicik gördüm. Arkadaşlar arkadan da Umut Ayıcığım beni görmeye çalışıyor. Gel Umut Ayıcığım. Ben bununla gideceğim maalesef. Seni götüremem. Böyle mi gideceğiz arkadaşlar? Yine gideceğimiz gibi gidiyoruz. Aa! Umut Ayıcığım yine arkada kaldı. Yani birazdan da petlerimi göstereceğim. Bu arada like atıp abone olun. ellinci kez söyleyeceğim galiba. Çünkü on bir dakika olmuş ve elli saattir video çekiyoruz. Allah belanı versin motor. Allah belanı versin arkadaki motor. Arkada şu anda ses çıkıyor ya arkadaşlar işte. Arkadaşlar beni tanıyanlar için takip edin beni. Lütfen ya. Yani em, beni tanımanız için sadece takip etmeniz gerekiyor. Başka bir şey gerek yok. Veya da yorum yapabilirsiniz. Çünkü öyle oluyor zaten.
Arkadaşlar nereye gittik biz ya? <laughs> Evet, şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben gideyim geleyim. Bu arada size bu arada size bunları göstereyim. Araçlarım, yeni araç. Bakın bunu yeni aldım. Diğer Londra paketine falan filan Milan Milan Inter Milan falan filan Inter Milan. Neyse biz gidiyoruz arkadaşlar. Biz böyle hava atmak için gidiyoruz. Yuppi, yuppi. Allahu Ekber. Sesiniz galiba yani sesi sakın fullemeseydiniz keşke. Neyse arkadaşlar gidelim. <coughs> Bu arada evimin içine bakmak için böyle gezelim. Petlerimi gösteriyorum. Burada da petlerimi göstereceğim. Evet, petler. Bakın dört tane efsanevim var. Bir tane iki ayaklı soytarı. Bu binek hepsi yani. Sadece bu binekteyiz. Bu binek olsaydı zaten hepsi şey olurdu yani. Um, iki ayaklı soytarı var. Ve bir tane de Noro var. Ve bu Noro da şey. Ne? Binek işte arkadaşlar. Buna binersen hemen o araba simgesi gidiyor. Yani o yüzden. Biz gidelim hadi bismillah. Hayır, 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 satıyor. Hayır, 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 satıyor. Hayır, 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 satıyor.
Bakın şimdi. Hey. Kötülük yaptığı için buna ona bir ders verdik.
Arkadaşlar video çok uzun oldu. Çok ama çok özür dilerim. Ama sizi çok seviyorum. Bu arada sabahın köründe video çekiyorum ve okula gidemiyorum. O yüzden video çekmek istedim. Sizin için. Kaç gündür video çekmediğim için. Arkadaşımın hesabının çalındığı için. Ama arkadaşlar yani bu kadar video çektiğim için bir like atar mısınız? Lütfen. Ve bana da mutluluk gönderin, kalp falan gönderin. Ben size ben sizinle G T yapacağım zaten. İlk görenler veya ilk P K X'ye başlayanlar, onlarla video çekeceğim. Mesela bir takipçimle parkur. Ay ne oluyor ya? E şarjım bitiyor. Ah. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Bir dakika. Şöyle kapatayım. Heh, sonunda taktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne ara bitti? Belki de şarjım bitti. Hadi bakalım.
Oh, iki saniye dedim. <clears throat> O yine mi altı bin çıkıyor? <sighs> Tamam. Güzel. On, on bir elmasım olmuş. Yuh. Muannelim. Başka yok. Başka yok. Başka yok. Benden bir tane daha. Arkadaşlar neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.